Allah onu o anda canını alıyorsa onda bir hayır vardır. Ve orada teşvik edilmesi, hatta ağlamak için adam tutanlar varmış. Eskiden Osmanlı döneminde falan böyle çığırtkanlar böyle.
Oo.
Mesela göğsünü bağrını yırtıyor. Özel cenaze için getiriliyor adam, paralı. Ağlamak için adam getiriliyor. Mesela cenazede ağlamayana diyorlar ya diyor siz adamdan nefret mi ediyorsunuz siz? Anormal nasıl yapıyorsunuz böyle ya diyorlar. Yani nasıl ağlamazsın sen diyor. Yani bu çok çirkin. Adam Allah'a isyan mı etsin? Allah'ın hükmüne karşı mı gelsin? Yani bu ne anlama geliyor? Ben Allah'ın yaptığından çok rahatsız oldum anlamına gelmez mi bu? Değil mi? Yani bu beni şiddetli şekilde olumsuz yönde etkiledi diyorsun. Bu anlama geliyor.
Peki hocam evlat acısı konusunda nasıl davranmak daha doğrudur?
Hayır, Peygamber Efendimiz mesela küçük İbrahim vefat etmişti.
Evet.
Peygamberimiz ağladı, dediler ki ya Resulallah üzülüyor musun dedi. Hayır dedi, heyecandan ağlıyorum dedi. Allah aşkından ağlarsın, sevinçten ağlarsın. Efendim coşar ağlarsın. Yani bu güzeldir. Değil mi? Mesela İslam hakim olacak, Mehdi çıkacak. Feryat figan kendine yere atanlar olur, bayılanlar olur. Bu zevktir bu. Yahut insan çocuğuna bakar ağlar güzelliğinden. Karısına bakar ağlar güzelliğinden. Yahut bir Allah aşkından coşar ağlar, Allah korkusundan ağlanır. Ama bunlar şifadır. İnsanın zihnini, beynini açar. Ama üzüntüden ağlamak Allah'a isyandır ve insanı çökertir. Yani ruhen ve bedenen çöker insan. Allah ona karşılık verir öyle bir şeye.
Hı hı.
Alenen Allah'a isyan görünümünde oluyor bu. Bunu kimse teşvik etmiyor. Hele ki şehit cenazelerinde ben aklım duruyor, hayret ediyorum. Ya kardeşim ger göğsünü 10 tane daha alsınlar, 100 tane daha alsınlar alacaklarsa.
Ne kadar güzel bir mertebe.
Tabii biner biner getirttiririz. Bizi de götürsünler, bizi de şehit etsinler. Bizim öyle bir konumuz yok ki. Biz iftihar ederiz ondan. Sanki ondan biz böyle bir zarar uğramışız veyahut pişman olmuşuz imajı oluşur. Yani sanki bizi manen ezmiş gibi bir görünüm olur ve karşı tarafa, düşmana malzeme de verilmiş olur ayrıca. Hem haramdır bu.
Hı hı.
Çünkü Allah ben şehit olarak aldım diyor. O zaman şehitlik neyi peki o zaman? O zaman ben şehitlik istemiyorum anlamına gelmiyor mu bu? Yani Allah şehitliği makbul olarak Kur'an'da belirtiyor. Şehit nedir? Dinsize, imansıza karşı silahlı mücadele içerisinde insan eğer karşı tarafın ateşiyle veya herhangi bir darbesi canını kaybederse, canını Allah'a verirse buna şehit denir. Ve Allah bunları ölü demeyin diyor, ölmemişlerdir diyor. Allah katında rızıklanırlar diyor Allah. Ve bundan iftihar edin diyor Allah. Değil mi? Mümin için bir şeref. Buna ağladı mı ne anlamına geliyor bu?
Ben bundan rahatsız oldum diyorsun sen. Yani şehit olmasına isyan ediyorum diyorsun.
İsyan.
Bu olmaz. Çok yanlış ve bunu kimse teşvik etmemesi lazım. Bununla ilgili yazılar çıkması lazım, konuşmalar olması lazım. Yani ben mesela orada olsam yaptırtmam yani o kişilere ben böyle bir şey. Yani benim bir tanıdığım olacak da öyle bir şey yapacak. Yaptırtmam ya, olmaz böyle şey. Bir de şehit kefenlenmez. Mesela onu da yanlış yapıyorlar. O koç yiğitler kanlı kıyafetiyle gömülmesi lazım. Yani tabii olduğu gibi o kıyafetiyle gömülmesi gerekiyor. Eğer illa istiyorlarsa kanından alır alnına sürerler inşallah. Yani intikamın alınacağı anlamındadır o. Yani gitsinler illa şey olsun ama yani susmayacağız anlamına gelir bu. Ama gidip orada perişanlık ifadesi verilirse bu karşı tarafı sevindirir. Ve Allah'a karşı isyan olur ve sevabı da azalır.
Evet.
Ve o şehidi de bu mutazarrır eder, rahatsız eder.
Evet.
O Allah karşısında katında onurluyken, şerefliyken ailesi orada ağlıyor olarak görecek. Yazık değil mi o şehide?
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Yani onu mutazarrır hale getirmenin alemi ne? O Allah diyor ki arkadan gelecekleri onlar beklerler diyor. Bakın arkadan gelecekleri istiyor şehitler. Yani devam etsin diyor şehitler. Bize gelsinler diyor. Bir nimet olduğu için. Eğer yanlış bir şey olsa, kötü bir şey olsa Allah öyle söyler mi? Yani bakın şehitler bile iftiharla devamının gelmesini istiyorlar. Arkadan gelecekleri beklerler diyor Allah ayette. Mesela benim elimde imkan olsa ben şehitleri kanlı kıyafetiyle olduğu gibi onlar için çok büyük bir şereftir. O şekilde gömülür şehitler.
Yakın zamanda Samsun'da da polislerimiz şehit oldu.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Onların da öyle. Yani
Evet.
tabii ki yani eline sağlık denmez.
Gelmez.
Tabii ki karşılığı verilecektir. Ama işte Mehdiyet döneminde onlar it gibi saklanacaklardır. Böyle değil böyle ortaya çıkmak, değil böyle çakallık yapmak, yani esamesi olmaz. Yani bulamazsın, adamlar ortada bulamazsın. Bakın Mehdi'ye biattan sonra eğer bir tane PKK'lı gelirse bana yani istediğiniz sözü söyleyin. Bulamazsınız. Yok. Kaybuhar olurlar adamlar. İmkansızdır, bulamazsın. Yani sıkıysa öyle bir şey yapsınlar. İslam aleminin hiçbir yerinde böyle bir olay olmaz. Mümkün değil. Onun için de Peygamberimiz yani kadınlar diyor rahat rahat diyor tek başına Şam'a kadar seyahat eder diyor, gider diyor. Atlayacak arabasına, istediği gibi istediği lokantada inecek, yemeğini yiyecek, otelde istediği gibi kalacak, kimse kılına dokunamayacak diyor Peygamberimiz. Şam'a kadar gider diyor. Yani Şam kasteden şu, dünyanın her yerine gider.
Evet.
Müslümanların hakim olduğu her yere.
Şu an mümkün mü böyle bir şey?
Hayır.
Mesela PKK heriflerin alerjisi tutuyor, canı istiyor, gidiyor polislerimize, gidiyor askerlerimize, mazluma, bizim koç yiğitlerimize, mazlum Kayseri'den gelmiş, Adana'dan gelmiş, böyle Anadolu, böyle Anadolu kokuyor böyle aslanlarımız. Kahpece mesela gece karanlığında tarıyorlar. Çocuklar teker teker hepsi şehit oluyor. Ailelerde bir ağlama olunca PKK'lılar bir seyrediyorlar, diyorlar ya ne büyük eylem yaptık. Karşılıklı ellerini tokuşturuyorlar adamlar o ağlamayı görünce. Çünkü bu örgüt propagandası olmuş oluyor.
Evet.
Kardeşim ne alıyorsun diye benim 5 tane daha var dersin. Onu da alın götürün dersin. Değil mi?
Evet.
Ya ne büyük bir şereftir bir aile için ya. Şehit ailesi olmak. Hazreti Osman şehit olmadı mı? Hazreti Ali şehit olmadı mı? Hasan Hüseyin şehit olmadı mı? Hazreti Ömer'in değil mi? Şehitliği bizim için çok büyük bir şereftir. Dolayısıyla o kadar sahabe şehit olduğunda nasıl bir nimetse bu, değil mi?
Hı hı.
Bu da aynı şekilde nimettir. Hazreti Yahya'yı da şehit ettiler. Hazreti İsa'nın o zor ortamında, zor çalışma ortamında onun canı ciğeriydi Hazreti Yahya, peygamberdi. Şehit ettiler. Hazreti İsa iftihar eder bundan. İftihar. Üzülmez Müslüman. Yani ölümü böyle korkunç görürse bir insan, ilk akla gelen Allah'a inanmıyor mu acaba diye insan düşünür o zaman.
Evet.
Ve çok kötü bunun anlamı. Onun için bunun mutlaka ortadan kalkması gerekiyor. Müslümana bu yakışmıyor. Yani arkasından da sanki aciz ifadesi var gibi ifadeler kullanılıyor. Oluk oluk şehit veririz. Hiç sorun değil yani, bizim öyle bir konumuz yok. Yani adam diyor ki biz zorla alırız diyor.
Hı hı.
Kardeşim biz çok duyduk bunu zamanında. Her yerde duyduk. Yani Osman Selçukluları zamanında da duyduk. Gazneliler döneminde de duyduk. Her zaman duyduk. Fatih Sultan Mehmet devrinde de bize kabadayılık yaptılar.
Hı hı.
Herkes cevabını aldı.
Evet.
Yani ama çok fazla şehide mal oldu bu bize. Yani Osmanlı'yı düşünün, milyonlarca şehit verilmiştir. İlk defa karşılaştığımız bir olay mı bizim yani?
Hayır.